Evet arkadaşlar, Math Analiz kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih Hocanız. Bugün size logaritma ile ilgili örnekler çözeceğim. Örneklere geçmeden önce üstel fonksiyondan bahsetmem gerekiyor veya logaritmik fonksiyondan bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Önce üstel fonksiyonla başlayalım. F'imiz reel sayılardan eğer pozitif reel sayılara gidiyorsa fx eşittir a üzeri x şeklindeki ifadelere biz üstel fonksiyon diyoruz. Bakın dikkat edin, değişkenimiz burada üslü sayıdır. Bakın burada dikkat ederseniz bir örnek verelim. Fx eşittir üç üzeri x veya fx eşittir bir bölü ikinin x'inci kuvveti. Bunlara dikkat edelim. Bakın tabanımız asla ne olmaz arkadaşlar? Tabanımız asla bir olmaz. Yani birin her kuvveti birdir. O yüzden tabanımız a'mız mutlaka birden farklı olmak zorunda. Bir de arkadaşlar tabanımız aynı zamanda sıfırdan büyük olmak zorundadır. Bir de fx'imiz ne olacaktır arkadaşlar? Fx'imiz mutlaka sıfırdan büyük olmak zorundadır. Bakın üstel fonksiyon kurallarımız bundan ibarettir arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum söyleyelim. Eğer arkadaşlar a yani tabanımız sıfır ile bir arasında ise bu fonksiyon nasıldır arkadaşlar? Azalan fonksiyondur. Örnek verirsek fx eşittir mesela bir bölü ikinin x'inci kuvveti. Mesela f bir verdiğimde ne olacaktır arkadaşlar? f bir verdiğimde bir bölü iki. f iki verdiğimde bir bölü dört. f üç verdiğimde nereye gidecektir arkadaşlar? bir bölü sekize eşit olacaktır. Bakın gittikçe azalıyordur. O zaman bu fonksiyonumuz arkadaşlar azalan bir fonksiyondur. Bir de şöyle bir durum söyleyelim. Eğer tabanımız birden büyük ise artan bir fonksiyondur. Örnek verirsek misal fx eşittir üç üzeri x diyelim. f birimiz neye eşittir? f birimiz üçe. f ikimiz neye eşittir? dokuza. Bakın gittikçe ne olacaktır arkadaşlar? Gittikçe artacaktır. O zaman bu fonksiyon artan bir fonksiyon diyebiliriz. Evet, biraz da logaritmik fonksiyondan bahsedelim arkadaşlar. Bakın f Pozitif reel sayılardan reel sayılara gitsin. Fx eşittir logaritma a tabanında x şeklindeki ifadelere biz logaritmik fonksiyon diyoruz. Mesela bir örnek verirsek fx eşittir logaritma üç tabanında x. Nedir arkadaşlar? Bir logaritmik fonksiyondur. Yani üç tabanında yazılıyordur. Bir de şöyle diyelim arkadaşlar. Bakın fx'imiz a üzeri x olsun. Bakın bu üstel bir fonksiyondu. Bu fonksiyonun tersini aldığımızda logaritmik fonksiyon oluyormuş. Onu gösterelim arkadaşlar. Bakın fx'i ben burada y gibi düşünüyorum. Y eşittir a üzeri x şeklinde söyledik. A'yı eşitliğin diğer tarafına taban olarak geçiriyorum. Logaritma tabanı olarak geçiriyorum. Dikkat edin. Yani logaritma a tabanında y x'e eşittir. Bakın y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere de y yazıyorum. Yani logaritma a tabanında x neye eşit olacaktır? Y'ye eşit olacaktır. Bakın burada y gördüğüm yere daha sonra ne yazıyorum arkadaşlar? F eksi bir x yazıyorum. Yani fonksiyonun tersini yazmış oluyorum. Yani logaritma a tabanında x'e eşittir. Yani kısacası üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyondur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, on tabanında logaritma ve doğal logaritmadan bahsedelim bu konumuzda. Fx eşittir. Eğer arkadaşlar tabanımız on ise biz buna onluk logaritma diyoruz. Logaritma on tabanında x aynı zamanda neye eşittir arkadaşlar? Logaritma x'e eşittir. Bakın onluk tabanda arkadaşlar tabanı on olarak yazmamıza gerek yoktur. Aynı zamanda arkadaşlar bir de pi sayısı gibi bir e sayımız var arkadaşlar. E sayısı yaklaşık olarak arkadaşlar iki virgül yetmiş bire yakın bir sayıdır. Logaritma e tabanında x arkadaşlar neye eşittir? Ln x'e eşittir. Eğer örnek verirsek arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz. Logaritma on tabanında x eşittir iki diyelim. Bakın on tabanında gizli bir onumuz var. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapıyoruz bunu? O zaman onu eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. X eşittir neye eşittir o zaman arkadaşlar? on üzeri ikiye eşittir. Yani yüze eşittir.
Bir de e tabanında yazmak istersek arkadaşlar ln x diyelim. Ln x eşittir üç olsun. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar bakın bu logaritma e tabanında x demektir. Eşittir üçe eşittir. Bakın e'yi eşitliğin diğer tarafına taban olarak yazıyorum. Yani x'imiz neye eşittir arkadaşlar? E üzeri üçe eşittir. Evet arkadaşlar, bana böyle bir fonksiyon verilmiş ve fonksiyonun tersi soruluyor arkadaşlar. Bakın burada fx'i y gibi düşünüyorum arkadaşlar. O zaman şu şekilde yazıyorum. Y eşittir iki çarpı üç üzeri x eksi bir artı beş. Bakın arkadaşlar buradaki amacım x'i yalnız bırakabilmek. O yüzden artı beşi karşıya attım. Y eksi beş olarak geçirdim. iki çarpı üç üzeri x eksi bir şeklinde yazdım. Evet, her tarafı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Böldüm. O zaman ne oldu? Y eksi beş bölü iki. Evet, buradaki ikiler birbirini götürdü. üç üzeri x eksi bir oldu. Bakın arkadaşlar burada üstel bir fonksiyon var. Dikkat edin. O zaman şu şekilde yazabilirim. Öyle değil mi? üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir şeklinde yazabilirim. Burası da nedir? Y eksi beş bölü ikidir. üç üzeri arkadaşlar üç üzeri x eksi bir ne demektir? bir bölü üçe eşittir. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman üçü eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Yani içler dışlar yapıyorum. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? üç y eksi on beş bölü iki olacaktır. O da neye eşittir? üç üzeri x'e eşittir. Evet, bu sefer arkadaşlar tabanımız kaldı. Tabanı da logaritma olarak eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Logaritma üç tabanında ne oldu arkadaşlar? üç y eksi on beş bölü iki oldu. O da neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? X'e eşit olmuş oldu. Bakın fonksiyon tersini aldım. Tek yapmamız gereken arkadaşlar y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere de y yazmam gerekiyor. Yani logaritma üç tabanında ne oldu? üç x eksi on beş bölü iki. O da neye eşittir arkadaşlar? Y'ye eşittir. Evet, fonksiyonun tersini bulmuş olduk arkadaşlar. Cevabımız ne oluyordur? D şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bana böyle bir logaritmik fonksiyon vermiş. Bana burada fonksiyonun tersini soruyor. Bakın arkadaşlar burada fx'i y gibi düşünüyorum. Bizim buradaki amacımız şu x'i yalnız bırakabilmek. O yüzden şu şekilde yazdım. Y eşittir bir artı iki çarpı logaritma üç tabanında x eksi dört oldu. Önce arkadaşlar burada biri eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Y eksi bir oldu. iki çarpı logaritma üç tabanında ne olmuş oldu? X eksi dört. Her tarafı arkadaşlar ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Ne oldu o zaman? Y eksi bir bölü iki eşittir logaritma üç tabanında x eksi dört oldu. Bakın arkadaşlar bu üç tabanımız eşitliğin diğer tarafına atabilirim. Bakın taban olduğu için arkadaşlar direkt eşitliğin diğer tarafına attım. O zaman ne oldu? üç üzeri y eksi bir bölü iki neye eşit olmuş oldu? Burada sadece x eksi dört kalmış oldu. Bakın eksi dördü de eşitliğin diğer tarafına atıyorum. O zaman ne oldu? X'imiz neye eşittir o zaman? üç üzeri y eksi bir bölü iki artı dört olmuş oldu. Bakın arkadaşlar burada x ve y'nin yerini değiştiriyorum. Çünkü artık tersini aldık. Y eşittir üç üzeri x eksi bir bölü iki artı dört. Evet, burada cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyormuş. Evet arkadaşlar, bana böyle bir soru veriliyor. Ve bu soruda y bölü z'yi soruyor arkadaşlar. Bakın logaritma iki tabanında x neye eşittir? Y'ye eşittir. Bakın iki burada taban olduğu için eşitliğin diğer tarafını taban olarak geçirebiliriz. Yani x eşittir iki üzeri y'dir. Diğer ifadeyle bakın logaritma sekiz tabanında x'i yazıyorum. Yazdım. Neye eşittir? Z'ye eşittir. Bakın sekiz tabanında olduğu için eşitliğin diğer tarafını taban olarak geçirebilirim. Yani x eşittir neye? sekiz tabanına z, yani sekiz üzeri z'ye eşittir. Bakın her iki ifadede x'ler birbirine eşit olduğu için o zaman şu şekilde yazabilirim. Yani iki üzeri y eşittir x'e, x aynı zamanda neye eşittir? sekiz üzeri z'ye eşittir. Bakın sekiz arkadaşlar ikinin üçüncü kuvveti olduğu için o zaman şu şekilde yazabilirim. iki üzeri üç z şeklinde yazabilirim. Arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için o zaman üslü ifadeleri de birbirine eşittir. Yani y eşittir üç z'dir. O zaman arkadaşlar bakın bana y bölü z'yi soruyordu. Y gördüğüm yere ne yazıyorum? üç z yazıyorum. E paydamız da z olduğu için bunlar birbirini ne yapacaktır arkadaşlar? Birbirlerini götürecektir. Geriye ne kalıyor arkadaşlar?
üç kalıyormuş. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bana böyle bir soru veriliyor ve bu soruda a üzeri altı ile b üzeri altının toplamı soruluyor arkadaşlar. Bakın logaritma a tabanında iki neye eşittir? üçe eşittir. A'yı taban olarak eşitliğin diğer tarafına atıyorum. O zaman iki eşittir neye? A üzeri üçe eşittir. Bir de logaritma b tabanında beş neye eşittir? ikiye eşittir. Bakın b tabanında yazıldığı için arkadaşlar o zaman beş eşittir neye? B üzeri ikiye eşittir. Bana a üzeri altı ile b üzeri altının toplamını sorduğu için arkadaşlar a üzeri üç neye eşitti bu arada? ikiye eşittir. Bakın altıncı kuvvetini sorduğu için o zaman her tarafın nesini alıyorum arkadaşlar? İkinci kuvvetini alıyorum. Çünkü burası a üzeri altı olmak zorunda. O zaman a üzeri altı neye eşittir? dörde eşittir. Bakın b üzeri iki beşe eşitti. Her tarafın üçüncü kuvvetini alıyorum ki b üzeri altıyı bulabileyim. O zaman beşin üçüncü kuvvetini alıyorum. O zaman b üzeri altı neye eşittir arkadaşlar? yüz yirmi beşe eşittir. O zaman a üzeri altı ile b üzeri altının toplamını sorduğu için arkadaşlar taraf tarafa topluyorum. O zaman neye eşit oluyormuş arkadaşlar? yüz yirmi dokuza eşit oluyormuş. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bana böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun tersinin sekizinci değerini soruyor arkadaşlar. O zaman bu ifadenin fx ifadesinin tersini almamız gerekiyor. O zaman biz bu ifadeye y diyoruz arkadaşlar. O zaman y eşittir iki çarpı ln x eksi iki olacaktır. Bakın buradaki x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Öncelikle her iki tarafı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Yani y bölü iki ln x eksi iki eşittir. Daha sonra bakın ln'imiz burada arkadaşlar. Logaritma e tabanında x eksi iki eşittir. Öyle değil mi? O da neye eşittir? Y bölü iki eşittir. E'yi eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman taban olarak geçer. Yani e üzeri y bölü iki neye eşittir? X eksi ikiye eşittir. Bakın eksi ikiye eşitliğin diğer tarafına atıyorum. E üzeri y bölü iki artı iki neye eşittir? X'e eşittir. Bakın burada x ile y'nin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Yani y eşittir e üzeri x bölü iki artı ikidir. Evet arkadaşlar, y gördüğüm yere bakın biz burada fonksiyon tersini bulduğumuz için o zaman f eksi bir x yazmış oluyorum. O da eşittir neye? E üzeri x bölü iki artı ikiye eşittir. X gördüğüm yere sekiz yazdığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? E üzeri dört olacaktır. Bir de ne olacaktır? Artı iki olacaktır. Yani cevabımız e üzeri dört artı ikidir. Evet arkadaşlar, bana böyle bir denklem veriliyor ve bu denklemde bize neyi soruyor arkadaşlar? X'i soruyor. Bakın ilk önce yapmamız gereken nokta şu. Buradaki x'i yalnız bırakabilmemiz, öyle değil mi? O zaman üçü eşitliğin diğer tarafına taban olarak atıyorum. Yani beş artı logaritma iki tabanında x artı dört neye eşittir arkadaşlar? üç üzeri ikiye eşittir. Yani dokuza eşittir. Evet, beşi eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Logaritma iki tabanında x artı dört dörde eşit oluyor. Evet, ikiyi de eşitliğin diğer tarafına atıyorum arkadaşlar. X artı dört. Bakın eşitliğin diğer tarafına attığım zaman iki üzeri ne olacaktır? dört olacaktır. E, iki üzeri dört de neye eşittir arkadaşlar? on altıya eşittir. O zaman burada x'imiz ne oluyormuş arkadaşlar? X'imiz burada on iki oluyormuş. Yerine koyduğum zaman bu sağlayacaktır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bana böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi soruluyor arkadaşlar. Bakın logaritmanın durumlarını inceleyeceğim yani. Yani tabanın ne olmayacağını, değerin ne olacağını söylememiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, tabanımız asla bir olamaz. Yani iki x eksi x kare ne olacaktır arkadaşlar? bir olmayacaktır. Yani birden farklı olmak zorundadır. Arkadaşlar bu sol taraftaki ifadenin hepsini eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Burası sıfır kalıyor. X kare eksi iki x artı birden sıfır farklı olmak zorundadır. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar nedir bu? Bakın x eksi birin karesidir. Çarpanlara ayırdığınız zaman bunu görebilirsiniz. Yani aslında x'imiz neyden farklı olmak zorunda burada arkadaşlar? birden farklı olmak zorunda. Bunu göz önünde bulunduralım. Aynı zamanda iki x eksi x kare ne olacaktır arkadaşlar? Sıfırdan büyük olmak zorundadır. Bakın x parantezine alıyorum. iki eksi x ne olacaktır? Sıfırdan büyük olmak zorundadır. Köklerimizden biri arkadaşlar sıfırdır. Diğeri de ne olacaktır? iki olacaktır. Bir de arkadaşlar bakın bu değerimiz asla sıfırdan küçük olamaz arkadaşlar. Yani dokuz eksi x bölü x artı beş ne olacaktır arkadaşlar? Sıfırdan büyük olmak zorundadır. O zaman köklerimiz ne olacaktır arkadaşlar? Üçüncü kökümüz dokuzdur. Dördüncü kökümüz de ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. Bunları arkadaşlar tabloda yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tabloda yerleştirdim. Bakın bu fonksiyona biz ne diyelim? Hemen yazıyorum. Buna, bu fonksiyonu biz h fonksiyonu diyelim. Buna da biz bir g fonksiyonu diyelim. Bakın h fonksiyonu bir de g fonksiyonu. Arkadaşlar h fonksiyonun kökleri nedir? sıfır ve ikidir. G fonksiyonun kökleri ise eksi beş ile dokuzdur. Bakın baş katsayılarına bakıyorum arkadaşlar. Baş katsayıları negatif mi pozitif mi? Onlara bakacağım. Bakın bununki artıdır. Arkadaşlar bununki eksidir. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Yani burayı eksiyle başlıyorum. Evet, burada kökümüz olduğu için değişiyor arkadaşlar. Daha sonra burada da kökümüz olduğu için burada da değişiyor. Bu şekilde yazabilirim. Bir de g fonksiyonu arkadaşlar. Bakın bunun baş katsayısı eksi, bunun baş katsayısı artıdır. Eksinin artıya bölümü eksi olacaktır. Yani eksiyle başlıyorum. Kökümüz olduğu için artı, artı, artı. Burada da kökümüz olduğu için eksi olacaktır. Bakın tanımlı olduğu aralıkları bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar dikkat edin. Bu ifade sıfırdan büyük olduğu için o zaman daima nedir arkadaşlar burası? Pozitiftir. Diğerine bakıyorum. Diğerine bakalım. Sıfırdan büyük olmak zorundadır. Öyle değil mi? O zaman eksi beş ile kaç arasına düşüyor arkadaşlar? dokuz aralığına düşüyor. Bakın ikisinin ortak olduğu aralık hangisi arkadaşlar? sıfır ile iki aralığındadır. Bir de arkadaşlar bakın birden farklı olması gerekiyor. O zaman sıfır ile iki aralığında ama ne olmayacak arkadaşlar? bir olmayacaktır. Yani bizim çözüm kümemiz nedir arkadaşlar? sıfır ile iki aralığında ama birden farklı olmak zorunda. Yani cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bana böyle bir fonksiyon veriliyor. Ve bu fonksiyonun her x reel sayısı için sağladığını söylüyor arkadaşlar. O zaman bana k'nın çözüm kümesini soruyor. Bakın bir kere her yere tanımlı olabilmesi için logaritma içindeki bu değer ne olmak zorundadır arkadaşlar? Sıfırdan büyük olmak zorundadır. O zaman düzgün bir şekilde yazıyorum. X kare eksi kx artı dört ne olmak zorundadır? Sıfırdan büyük olmak zorundadır.
Arkadaşlar bakın buradaki değere dikkat edin. Bu bir ikinci dereceden bir denklem olduğu için deltasına bakmamız gerekiyor. Deltamız arkadaşlar her x reel sayısı için sağladığına göre o zaman deltamız sıfırdan küçük olmak zorundadır. Yani herhangi bir tanımsız yapan bir değer olmaması gerekiyor. O zaman arkadaşlar deltamız sıfırdan küçük olacağı için deltamız neye eşittir? B kare eksi dört A C'ye eşittir. Evet, B'miz burada eksi K. O zaman K kare oluyor. Eksi dört. A'mız bir. C'miz de ne olacaktır? dört olacaktır. Bu da sıfırdan küçük olmak zorundadır. Evet, K kare dört kere bir dört. dört kere dört on altı olacaktır. Öyle değil mi? Sıfırdan küçük olmak zorundadır. Çarpanları ayırdığımızda bu K'ya K. Bu da ne olacaktır? Eksi dörde artı dört olmak zorundadır. Evet, K birimiz buradan dörttür. K ikimiz de burada ne olacaktır arkadaşlar? Eksi dört olmak zorundadır. Evet, tablo çiziyorum arkadaşlar. Köklerini yerine koyuyorum. O zaman ne olacaktır? Eksi dört ile dört arasında olmak zorundadır. Bakın işaretine bakıyorum. K karenin önündeki işaret artı olduğu için artı ile başlıyorum. Evet, kökümüzün birisi dört olduğu için burası eksi oluyor. Diğeri eksi dört olduğu için burası artı oluyor. Bana sıfırdan küçük olan kısmı istediği için arkadaşlar o zaman negatif tarafı boyuyorum. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Eksi dört ile dört arasında oluyor. Yani cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bana böyle bir fonksiyon veriliyor ve bu fonksiyonun tersi soruluyor arkadaşlar. Bakın güzel bir sorudur. Buradaki amacımız bu x'i yalnız bırakabilmek ama buradaki x'ler farklı x'ler arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın burada fx gördüğüm yere y yazıyorum arkadaşlar. O zaman y eşittir neye eşittir? Logaritma iki tabanında, evet, parantez içerisinde kök x kare artı bir, bir de ne var arkadaşlar? Artı x'imiz var. Evet, iki taban olduğu için ikiyi eşitliğin diğer tarafına geçiriyorum arkadaşlar. O zaman ne olmuş oldu? iki üzeri y olmuş oldu. O da neye eşittir? Kök içerisinde x kare artı bir artı bir de neyimiz var arkadaşlar? Artı bir de x'imiz var. Burada x'imiz vardır. Evet arkadaşlar, x'i eşitliğin diğer tarafına atıyorum. iki üzeri y eksi x neye eşittir? Kök içerisinde x kare artı bire eşittir. Her tarafın karesini alıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Her tarafın karesini aldığım zaman şöyle yazıyorum düzgün bir şekilde. Karesini aldım. Kök içerisinde x kare artı birin karesini de alıyorum arkadaşlar.
Evet, buranın karesini aldığımda iki üzeri iki y oldu. Diğeri de ne olmuş oldu arkadaşlar? Çarpımlarının iki katı, yani iki çarpı x çarpı iki üzeri y. Bir de neyimiz var arkadaşlar? Artı x karemiz vardır. E, diğer tarafta da sadece x kare artı bir kalacaktır. E, x kare artı birler ne oldu arkadaşlar? Birbirlerini götürdüler. Evet arkadaşlar, biri eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Bir de bu x'li ifadeyi eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Dikkat edin. iki üzeri iki y eksi bir eşittir neye? iki çarpı x çarpı iki üzeri y'ye eşittir. Amacımız burada x'i yalnız bırakabilmek. X dışındaki bütün değerleri bölüyorum arkadaşlar. Dikkat edin, iki çarpı iki üzeri y. E burayı da iki çarpı iki üzeri y olarak yazmış oluyorum. Evet, bunlar birbirlerini hep götürdüler arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Sadece x'imiz kaldı. Öyle değil mi? E, x gördüğüm yere y'yi, y gördüğüm yere x'i yazıyorum arkadaşlar. Yani y eşittir neye? iki üzeri iki x eksi bir bölü iki çarpı iki üzeri x şeklinde bulmuş oluyorum. E, arkadaşlar bu y de fonksiyonun tersi olacaktır. Yani f eksi bir x olacaktır. Cevabımız budur. Evet arkadaşlar, bugünlük sorularımız bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki konu anlatımlarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.